Evet, Örenköy'ünden Musa Can Türedi ve Fatih arkadaşımızın bulduğu iki tane karaca yavrusu için yola çıktık. Bize Taşlı Köyü'nden Aykut Gökten eşlik ediyor.
Vatandaşlık görevimiz.
Bize traktörüyle bulunan noktaya doğru götürüyor. Karaca yavrularımız yaralı mı değil mi, sağlıklı mı, bir hal var mı bir bakacağız. Evet, şimdi gidiyoruz karaca yavrularımızı görmeye. Sağlıklarıyla ilgili durumu bir değerlendireceğiz. Sonra tabii yaşamları için gerekli olan acaba tıbbi bir desteğe ihtiyaç var mı? Ya da doğal yaşam alanına geri mi bırakılması gerekiyor? Bir değerlendireceğiz. Eğer ihtiyaçları varsa rehabilitasyon için Doğa Orman Milli Parklara teslim edeceğiz. Önce kendi bizim tarafımızdan bir sağlık değerlendirmesi yapılacak. Aykut Bey bize eşlik etti. Şimdi Musa Can'a ve Fatih Beylere ulaştık. Çekebilirsin yanına.
Bağırıyor ya. Yok, yavrusunun sesine geldi o.
Tamam. Evet, biz biraz önce annenin burada olabileceği ihtimalini düşünürken canlı yayın yaparken yavruları annemiz de buradan yavrularını aramak üzere geçti ama yanımızdaki bulunan köpeğimizin korkusuyla da biraz uzaklaştı ama çok da uzaklaşmaz. Biz yavrularımızı buraya bırakacağız. Köpeğimizi de alacağız. Sonra annemizi izleyeceğiz. Yavrularımıza kavuşsun diye. Köpeği tuttu mu Aykut? Tuttu. Tamam. Biz şimdi yavrularımızı bırakıyoruz. Beraber bırakalım. 300 yavrularımızı şöyle
Sakin ol, sakin ol. Tamam, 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 sakin, sakin.
yatıyorlar mıydı?
Tabii hocam şunu zaten bayağı bir iz var herhalde ya orada yaptı.
Tamam. Tamam. Daha yakında beslenmişler. Yani karınları tok.
Biz gelince muhtemelen kalktı.
Evet, Örenköy'ünden Musa Can Türedi ve Fatih arkadaşımızın, duyarlı iki arkadaşımızın ihbarıyla olay yerine geldik. Fındık bahçesinde dağda Ayaz Dağı mevkii, burası Gümüşova'nın Ayaz Dağı mevkii civarlarında iki tane karaca yavrusu bulduğunu söylediler, sahipsiz olduğunu söylediler. Biz de gelelim bir değerlendirelim dedik. Genel durumlarının iyi olduğu ve beslenmesinin de yakın bir zamanda yapabildikleri düşüncesiyle annelerinin çok uzakta olmadığını düşünüyoruz. Yani anneleri bir tabii yaşamın kurbanı olup da annesiz kalmış yavru gibi değiller. Vatandaşlarımıza hassasiyetler için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bizim bu şartlarda buraya ulaşmamızı sağlayan Aykut Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Gelin.
Traktörünü, arazi aracını bize verdi, tahsis etti. Geldik. Sağlık taramalarını gözden geçirdik. Sağlık taramalarını yaptık. Herhangi bir sıkıntıları yok. Beslenmeleri de dediğim gibi düzgün ve yeni beslenmişler. Anneleri yakınlarında öyle görünüyor.
Biz bunları vatandaşlarımızın duyarlılığına teşekkür ederekten almaktan ziyade aldığımız ortama geri bırakmayı ve bir müddet kontrol etmeyi, yani annesinin gelip gelmediğini bakmayı önemsiyoruz. Şimdi tabii ortama salacağız. Evet Musa Hocam sana teşekkür edecek. Duyarlılığın için teşekkür edecek. Biz de birer olarak ortamına bırakmak istiyoruz.
Vatandaşlık görevimiz.
Burada da bir video olur.
Burası. Evet. Buradan burada yapmış herhalde.
Ha, aynı. Aynı, evet, güzel. Burası. Şimdi videoya şey yapayım. Belli burada yaşam devam ettirmişler. Biz annemizin de buralarda olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi yavrularımızı bırakacağız. Aynı zamanda anneyi de bir gözetleyeceğiz etrafımızda mıdır diye. İhtimal ki biraz sonra o da yavrularını aramak için gelecek ve bulacak.
Bir tane daha var.
Hani? Oo. Hani?
Bir tane daha.
Aa, üç tane.
Ay sen de mi buradasın?
Aha.
Bunu da kontrolünü sağlayalım o zaman.
Bu da sürpriz oldu. Bu da sürpriz oldu.
Oo, tamam.
Bu da sürpriz oldu.
Bu biraz daha büyük sanki.
Ya daha var mı acaba?
Etrafa bakalım o zaman. <laughs> Uf, tamam, sakin sakin sakin.
Arkadaşlar etrafa bakın.
Bakayım ben göbek kordonunu.
Aslan çık.
Hemen hemen aynı yaşlarda.
Köpeği çek.
Çağır.
300 olma ihtimali de yüksek.
Versene şu.
Evet.
Bak Resul daha var mı dedin?
Çok güzel. Şimdi anne bunların yavru iç seslerini duyuyordur.
Bir tane daha varmış.
Tamam. Bu da sürprizimiz oldu. İkiz dedik ama 300 yavrularımız çıktı. <laughs> Bakılırsa evet, üçü de aynı yaşta. Aynı batın. Ve 300. Biz iki yavrumuzu hayata annesiyle birlikte buluşturalım derken üçüncü yavrumuz da sürpriz olarak geldi. Evet, biz tekrardan dediğim gibi duyarlı vatandaşlarımız Musa Can Türedi'ye, Fatih Bey'e, bizi buraya ulaştıran Aykut Gökmen Bey'e teşekkür ediyoruz.
Oo, aslan buraya gel.
Annesi geldi. Anne geldi, anne geldi, anne geldi.
Aslan gel.
O
Eyvah eyvah.
Tamam.
köpeği şey yapalım.
Onu ben şey yapıyorum abi.
Onu köpeği çağıralım ha.
Fatih abi. Fatih abi.
Hemen tamam, sen kayıtta dur.
Abi yavru az önce baktım geliyor. Tamam yavrum tamam. Tamam daha gelmez şu anda.
Bağırıyor ya.
Köpekten korktu.
Yok, yavrusunun sesine geldi o.
Tamam. Evet, biz Biz biraz önce annenin burada olabileceği ihtimalini düşünürken canlı yayın yaparken yavruların annemiz de buradan yavrularını aramak üzere geçti ama yanımızdaki bulunan köpeğimizin korkusuyla da biraz uzaklaştı ama çok da uzaklaşmaz. Biz yavrularımızı buraya bırakacağız. Köpeğimizi de alacağız. Sonra annemizi izleyeceğiz. Yavrularımıza kavuşsun diye. Köpeği tuttu mu Aykut? Tuttu. Tamam. Biz şimdi yavrularımızı bırakıyoruz. Beraber bırakalım. 300 yavrularımızı şöyle. Ben şey de alabilir misin? Önce geçti buradan. Hızlı bir şekilde eğer köpeğimiz olmasaydı belki bize de yakın gelecekti. Ya da bize bir mesaj verdi ki ben buralardayım, yavrularımı bırakın diye. Biz de onun mesajını alacağız ve yavrularımızı bırakacağız. Bırakalım buraya. Evet. Üçünü beraber bırakalım. Güzel. Tamam. Bunlar çok uzaklaşmazlar. Evet. Biz uzaklaşalım ki anne gelsin. Sıkışmasın yavrumuz.